Şimdi Dalaman Emniyeti ile ilgili bunu da kanıtlayacağım. <coughs> Bunu da kanıtlayacağım. Dalaman Emniyetinde iki tane polis var tanıdım. Biri komiser, biri normal polis. Bunları nasıl tanıyorum? Adli olarak Manisa'ya hastaneye gitmem gerekiyordu. Gitmem için de polis beni buradan götürmesi gerekiyordu. O yüzden numaraları al ver gülüm yaptık. Bu şekilde ben numaralarını aldım bu şahısların. <clears throat> Şimdi bu olayı kanıtlayacağım. Bu olayın haberdarından da bu olaydan da haberdarlar. Yani orada zaten polislerin yazışması belli. Bu da kanıt olarak dursun. Yarın öbür gün Dalaman'da başka yerde iftira atarlar. Bu da kanıt olarak dursun. Şimdi geçen gece bundan 4-5 gün önce tam şurada görmüş olduğunuz üzere şu tarafta bir yerde çocuk yola çıkacakmış. 14-15 yaşlarında bir çocuk. Bir tanesi de yol kenarına gelmiş böyle, görmüş onları herhalde sokağın başından gelirken. Lavuk arabanın içinden sikini göstermiş çocuğa. Tam şurada ileride sikini göstermiş.